Selamlar arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa buradaysanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Kızlar dünya turu konserleri verirken konserlerinin birinde performans sergilerken şarkı söyleme sırası Jisoo'ya gelince Jennie Jisoo'yu güldürüyor ve Jisoo da gülüyor. Daha sonra sesi biraz garip çıkıyor. O videoyu izleyelim.
못하니까 착각하지 마. 쉽게 웃어주는 건 날 위한 거야. 아직은 잘 모르겠지. 원하는 test me. 난 보여주지 뻔해. 너무 걸 원한다면.
Gerçekten kızlara Blackpink playback yapıyor diyenlere bu video gelsin. Gördüğünüz gibi canlı olarak performans sergiliyorlar. Peki sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.